Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beşin en iyi beş mobil tır simülasyon oyununu inceleyeceğiz. Eğer siz de uzun yollara çıkmayı, büyük araçları kullanmayı ve gerçekçi sürüş deneyimlerini seviyorsanız bu liste tam size göre. Hazırsanız motorları çalıştırın. Yola çıkıyoruz. Truck Simulator Ultimate. Listenin ilk sırasında Truck Simulator Ultimate var. Geniş oyuncu kitlesi, detaylı kariyer modu ve çok oyunculu özellikleriyle dikkat çeken bu oyun adeta bir mobil Euro Truck deneyimi sunuyor. İster arkadaşlarınızla şirket kurun, ister dünya çapındaki oyuncularla rekabete girin. Bu oyunda yalnız değilsiniz, yolda bir ekip var. Hazırsanız sıradaki oyuna geçelim. Drive Real Truck Simulator. İkinci sırada iki bin yirmi beşin yepyeni ve güçlü adayı Drive Real Truck Simulator yer alıyor. Bu oyun gerçekçi fizik motoru, gelişmiş sürüş dinamikleri ve kaliteli grafik detaylarıyla öne çıkıyor. Kabine geçtiğinizde sanki gerçekten bir tırın içindesiniz. Tır sürmenin ne demek olduğunu iliklerinize kadar hissetmek istiyorsanız bu oyun size göre. Truck Simulator Big Rigs. Şimdi sıra geldi Amerika yollarına. Truck Simulator Big Rigs dev Amerikan tırlarıyla geniş bir açık dünya sunuyor. Uzun otobanlar, dağ yolları, etkileyici manzaralar ve özgürlük hissi bu oyunun merkezinde. Zorlu kargolar, detaylı araç modifikasyonları ve açık dünya keşfi arıyorsanız Big Rigs tam sizlik. Truckers of Europe üç. Dördüncü sırada Truckers of Europe üç var. Bu oyunda Avrupa'nın kalabalık şehirlerinden kırsal alanlarına kadar her yerde tır sürebilirsiniz. Gerçekçi trafik sistemleri, şehir içi teslimatlar ve detaylı yol yapıları ile Avrupa'nın ruhunu hissedeceksiniz. Üstelik farklı kamera açıları ve iç kabin detayları sayesinde tam anlamıyla sürüş keyfi sunuyor. World Truck Driving Simulator. Ve geldik son oyunumuz olan World Truck Driving Simulator'a. Bu oyun farklı ülkelerden onlarca tır modeli ve sürüş tarzıyla oldukça çeşitli bir deneyim sunuyor. Zorlu yollar, inişli çıkışlı araziler, gece gündüz döngüsü ve farklı görev seçenekleriyle mobilde gerçekçi bir macera sizi bekliyor. İşte iki bin yirmi beşin en iyi beş mobil tır simülasyonu bu şekilde. İster çok oyunculu bir deneyim arayın, ister gerçekçi fiziklere önem verin ya da açık dünya keşfi yapmak isteyin. Bu liste her tır tutkunu için bir şeyler sunuyor.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yolunuz açık, vitesiniz yüksek olsun.